Sevgili Başaran, Türkçe kökenli olan isminiz başarmak, başarılı olmak, bir işi güzel sonuçlandırmak anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetli. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size insani sevgi ile çok sevimli, kolay ve iyi huylu bir kişilik veriyor. Başkaları arasında sürtüşmeyi önlemek için her şeyi yapabilirsiniz. Müzikal veya sanatsal yeteneklere sahip olabilirsiniz. Ancak çabalarınızı bir şeyi başaracak kadar uzun bir alanda yoğunlaştırmakta zorlanabilirsiniz. Kendinizi şanslı olarak hisseden, çevrenizdekileri de mutlu görmeyi arzu eden ve insanlar arasında uyum yaratmak için çabalayan bir yapınız bulunuyor. Arzularınızı ve duygularınızı disipline etmekte zorlanıyorsunuz. Çok idealist ve pratik değilsiniz. İş dünyasında başarı elde etmekte zorlanabilirsiniz. Ertelemeye karşı iyi niyetli olsanız da yerine getirmekte zorlandığınız vaatlerde bulunmaya eğilimlisiniz. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.